Şu an hazırsınız değil mi? Merhabalar. Özgür Bey de hazırlar. Ee, ben gerçekten kendimce çok, çok mutluyum. Onların da gösterdiği performanstan da çok mutluyum.
Harika bir erik dalı ve harika konseptte bir vals dans yaptılar. Bir ömür boyu onlara Evet, bir ömür boyu onlara mutluluklar diliyorum.
tavsiye ediyoruz.
Teşekkürler.
Dans okuluna gelmeden önce kendime güvenim hiç yoktu. Yılmaz Hocam, Tekin Hocam sayesinde şu an güvenim yerinde.
Derya Hanım'la Alperen Bey'in düğün dans derslerini vermiş olduk. Nasıl buldunuz?
Hocam mükemmel. Yani bu kadar kısa sürede böyle bir seviyeye geleceğimizi gerçekten hayal edemiyorum.
Teşekkür, Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasıl buldunuz?
Her şey için teşekkürler.
Ben iş dansı olarak Cihan Bey ve Dudu Hanım'ın dersini Tekin Hocam'la beraber muhteşem bir performanstı. Yine soruyorum, nasıl, memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldık. Çok güzel geçti. Çok başarılıydı derslerimiz.
Evet, size soruyorum.
dört saat gibi kısa sürede çok harika sonuçlar elde ettik.
Bence de iki, iki saat iki derste bu kadar kısa sürede öğreneceğimi düşünmüyordum ama e, öğrendiğimi düşünüyorum. Şu anda çok mutluyum.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Evlilik yılı yaklaşıyor. Şimdiden mutluluklar diliyoruz. Az önce Erik Dalı güzel bir şekilde başarılı oldu. Şimdi de zeybek. Kendilerinin etkinliğinde güzel bir zeybek yapacaklar. Ee, İnşallah çok güzel olacak. Ben başarılı olduğuna inanıyorum.
Nasıl, kendileri memnun kaldılar mı?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle samimiyetiniz için, e, beni mekanında ağırladığınız için çok teşekkürler.
Nasıldı abi? Güzel değil mi?
Teşekkür ederim. Her şey harikaydı.
Evet.
Semiha Hanım'a soralım.
Teşekkürler, beğendim.
Dans derslerimiz devam ediyor. Gerçekten çok başarılılar. Memnun kaldınız mı?
Evet.
Evet, harika.
Gayet güzel.
Evet, Evet, izliyorum.
Beyler.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok teşekkür ederim. Ben ilk başta bu kadar beklemiyordum. Hani bu kadar alışabileceğimi beklemiyordum ama ilginiz, her şey on numara.
Teşekkür ederim. Tebrik ediyoruz kendilerine.
İşte Emre Bey her şey yolunda herhalde.
Her şey yolunda, her şey süper.
Süper.
Çok
Memnunum. Güzel. Güzel.
Türkiye güzel, sizler de güzelsiniz.
Teşekkür ederiz.
Şiddetle hepinizi davet ediyorum.
Teşekkür